Daha önce Kırım ziyaretinde yaptığım yazı dizisinde belirtmiştim. Plakalara baktığınızda kiminde ak göreceksiniz, kiminde CH göreceksiniz. Ak demek içinde bulunduğumuz Simferopol'ün bir diğer adının da Akmescit olması. Dolayısıyla Akmescit'in plakalara ak olarak işlenmesinden geliyor. Sizlere.
Bir zamanlar milyonlarca Türk ve yüzlerce caminin bulunduğu Kırım'da artık nüfusun sadece %10'u Tatar. Onların çoğu da geride kalan 20 yıllık süreçte binbir zorlukla vatanlarına geri dönebilmiş. Bir zamanlar semaya ezanların yükseldiği camilerin sayısıysa Rus asimilasyonu sonrasında bir elin parmakları kadar kalmış. Yağmurla başlayan gezimizin ilk gününde o camilerden birini ve o cami cemaatinde bizleri görünce gözleri dolan Kırımlı dedemizin yürek burkan hikayesini dinliyoruz.
44 senesi 18 Mayıs'ta biz Vetandan çıqtıq.
Çıktınız.
Bütün halq çıqtı. 70 faizi Sredniy Özbekistan'a gitti, 30 faizi Sibirya'ya gitti.
Sizden var mı Sibirya'ya gidenler?
Var. Bizden de var, her yerden de var.
Haber aldınız mı bir daha?
Alamız haber. Çare yok, kavuşmaya çare yok. 90 senesinden bugün bir yere gelincek yine bir 150 binden ziyade Özbekistan'da varlar. Onların gelişine hiç yol yok, çare yok.
Şimdi peki burada nasıl? Rahat yaşıyor musun eskiye oranla?
Yok. Yok.
Zorlanıyor musun hala?
Endi evladım kelenin, başta kelenler bir nasıl diyeceğim, şükür. Sondan kelenlere <coughs> çare yok.
Çare.
Yer vermiyorlar.
Tapu vermiyorlar.
Vermiyorlar. Bizleri bunlar üçüncü sort adam sayarlar. Anlıyorsunuz? Evet.
Üçüncü sınıf insan.
Bizi hürmet yap, hürmet saygı yok. Kendi kendimizden şükür.
Şükür.
Şükür. Bu cami ben bir yere kelgende yok idi. Var idi, yıkılgan, bozulgan yatardı. 90. senesinden belli oğlum ben bir yerdeyim.
Buradasın.
Bir adamla. Bunda cenaze duaları merasimleri alıp varam ben. Çok yerlerde olan.
Allah razı olsun amca.
Amin olsun.
Bu koca çınarla sohbetimizin bir yerinde söylediği cümle içimizi daha da burkuyor. Gençlerimizi göstererek bunları bizim köylerimize götürmeyin. Çok gençler, yaşadığımız sıkıntıyı görmesinler, incinirler, kırılırlar diyor. Ve bize diyecek söz bırakmıyor.
Endi siziñ bir yana kelmeñiz, bu menim evlatlarımı, torunlarım ketirgen, sağ olun. Niyetiñiz, muratıñız nedir? Ne dep keldiñiz bu yana?
Biz Türk Dünyası Kültür Başkentiyiz Eskişehir olarak.
Körmeye. Aha, he, he, he.
Burada sizleri görelim, buraları görelim, gençler de görsünler diye geldik hep birlikte.
Endi bu gençlerim varıp köyleri körsetmeñ.
Köyleri göstermeyeceğiz.
Yoq, incinirler bular. Añladıñızmı?
Hı hı.
Bular incinirler, ağlarlar. Barıp ondan ana babasına deyerler.
Şehir merkezleri.
Şehir merkezi, yana bu yana kezdir.
Oraları gezdir.
Aytqanıma canıñız ağırmasın, oğlum. Barıp bular vallahi barıp körsetseñ halqnıñ yaşayışını, bular ana-babalara diyecekler, Qırımda bardıq. Qırım musulmanlar, Qırım tatarları, türk qırımlar onda hor yaşar ekenler diyecekler. Soñ olar da incinirler. Olar bileler. Çoq kelirler olar mında.
Simferopol'de Lenin Meydanı'ndayız. Sovyetler Birliği'nin etkisini hissettirdiği her coğrafyada olduğu gibi Kırım'da da sık sık Lenin heykeli ve meydanlarına rastlamak mümkün.
Kırım'da da geçmişin izlerini Lenin heykelleri ve meydanlarıyla görmek mümkün. Artık tabii eskisi kadar sık değil ama yine de Kırım'ın her şehrinde, neredeyse her meydanında Lenin'e dair bir iz, Lenin'e dair bir sokak ismi ya da heykeli görmek mümkün.
Olmuş olduğumuz yer merkez sayılır. Şimdi alt geçitten geçtiğimiz sonra Puşkin sokağına doğru ilerleyeceğiz. İşte orada ne var olup olmadığını işte görmeye çalışacağız.
Hep birlikte göreceğiz sevgili izleyenler. Kırım'a geldiğinizde merkez bir noktaya, merkez bir meydana gidelim diyorsanız, hani Eskişehir'de de son günlerde sıkça tartışılan meydan konusunda fikir sahibi olmak istiyorsanız Lenin Meydanı hemen arkamızda mevcut.
Yağmurun dindiği ve ayağımızın bereketli geldiği Kırım'ın cadde ve sokaklarında o gün bizleri bekleyen birbirinden güzel sürprizler var. Onlardan biri öğrencilerimizin ilgisini çeken bir düğün merasimi. Bir diğeri ise sokak ortasında saksafonuyla Türk ezgileri çalan bir sokak sanatçısı.
Evet sevgili izleyenler, Kırım'da Puşkin sokakta ilginç bir an yaşandı. Az önce tanık oldunuz. Evlenen bir çift bizim gençlerimizin ilgisini çekti. Tabii bu anı da çiftin fotoğrafçısı güzel bir anı kalması için oldukça güzel bir şekilde fotoğrafladı. Burası nikah salonu. Puşkin sokakta, Puşkin Caddesi'nde bulunan nikah salonu.
Simferopol sokaklarında gezerken bu sefer bizlere karşı pek bir ilgili olan küçük bir Ukraynalı çocuğa birkaç kelime Türkçe öğretiyoruz. Tabii içinden Eskişehir geçen cümlelerle.
Merhaba Eskişehir.
En büyük SS.
En büyük SS.
Hadi bakalım.
Şimdi de Kırım Tatar Milli Meclisi'ndeyiz. Kırım Tatarlarının hak mücadelesinde başı çeken, yıllarca vatanına dönmek isteyen Kırım Tatar halkı için büyük bedeller ödeyen Abdülcemil Kırımoğlu'nun liderliğinde mücadeleye devam eden mecliste, o an Kırımoğlu olmasa bile bu özel adresi görmeden geçmiyoruz.
Simferopol'de Kırım Tatar Milli Meclis binasının önündeyiz değerli izleyenler. Tabii belki yetki anlamında ya da güç anlamında çok etkili değil ama en azından buradaki Kırım Tatarlarının kendi hak arayışları, kendi örgütlü mücadelelerinde önemli bir yer teşkil ediyor.
Kırım'da sık sık karşınıza çıkacak şeylerden biri de dünyanın en uzun troleybüs hattı. 80 kilometrelik bir mesafede çalışan hat, Simferopol'den Yalta'ya kadar ulaşım imkanı sağlıyor.
Hemen önümüzde gördüğünüz gibi Simferopol'de ulaşımın önemli unsurlarından biri de troleybüsler. Elektrik hattıyla ilerleyen ve uzun zamandır faaliyette olan bu araçlar 80 kilometre bir hatla dünyanın en uzun aynı zamanda troleybüs hattını oluşturuyor. Örnek vermek açısından şöyle diyelim, Simferopol'den Yalta'ya kadar, yani Eskişehir'den Kütahya'ya ya da Eskişehir'den Sivrihisar ilçesine kadar kesintisiz olarak çalışan bir otobüs hattı olduğunu düşünün.
Soldan burada pazar var. Kapalı çarşı dediğimiz. Gıda maddeleri satarlar.
İşte o kadar uzun ve son derece sağlıklı, çevreci, ucuz yöntemlerden bir tanesi.
Şimdi de meşhur Odunpazarı kapısının yer aldığı Gözleve şehrindeyiz. Burada Gözleve'nin Türk hakimiyetindeyken nasıl bir yapısı olduğunu gösteren temsili bir maketin de yer aldığı Odunpazarı Kapısı Müzesi'ndeyiz.
Kale düzensiz beşgen şeklinde olup şehrin bütünü yüksekliği 6-8 metre ve kalınlığı 3 metreye kadar varan duvarlarla örülmüştü. Güneyinde liman sahili boyunca da kale duvarı vardı.
Gözleve'de sayıları 2000 kadar kalan ve Yahudi inanışını seçmiş Karaim Türklerinin ibadethanesini ve projesi Mimar Sinan tarafından çizilmiş Kırım'daki tek çifte minareli camiyi görüyoruz.
Az önce Kırım Hanlığı'ndan kalma nadide eserlerden biri olan Odunpazarı kapısındaydık. Oradaki maket çalışmasında buranın tarihiyle ilgili ufak tefek de olsa bilgiler edindiniz. Şimdi de eski şehir olarak tabir edilen bu yapıyı buradaki gençlerle birlikte geziyoruz. Hem mimarisiyle hem sokak yapısıyla ilgi çeken, dikkat çeken bu nokta sadece Kırım Türklerini değil, dışarıdan gelen Simferopol'e ya da Kırım'a gelenlerin de en çok uğrak noktalarından biri.
Kırım gezimizdeki ilk günümüzün son adresi Gözleve'de bulunan bir tekke. Kendilerine derviş adını verenlerin yaşadığı bu tekke, Mevlana'yı da içine alan bir felsefeye ev sahipliği yapıyor. İnsanın içine işleyen acılı bir müziğe kendimizi kaptırıyor, anlatılanları can kulağıyla dinliyor ve ilk güne bu dervişhaneyle nokta koyuyoruz. Kırım gezimizde en anlamlı duraklardan birisinde Hansaray'dayız. Han Camii, Gözyaşı Çeşmesi, birbirinden özel birçok çeşme, haremiyle Giray Hanlığı'ndan bugüne uzanan bu özel adres Bahçesaray'da bulunuyor.
Türk Dünyası Kültür Başkenti Eskişehir etkinlikleri kapsamında biliyorsunuz Kırım'dayız. Kırım'ı gezmeye devam ediyoruz. Belki de Kırım'daki en özel eserin, en özel adreslerin başlıcalarında hemen arkamdaki Hansaray. Hansaray Osmanlı'dan kalma geniş alanıyla, belki de bozulmamış ya da nadir bozulmuş dokusuyla gerçekten bölgenin en değerli, en tarihi adreslerinden bir tanesi. Az sonra içeriği de göreceğiz. Camisiyle, harem kısmıyla birlikte bambaşka bir hava, bambaşka bir atmosfer var. İsterseniz vakit kaybetmeyelim. Gelin bir de objektifimizle, bizim kameramızın gözüyle Hansaray'ı gezelim.
İşte Ömer adındaki usta, yani padişah tarafından, han tarafından ona görevlendiriliyor. Evet, yani aşk, böyle aşk anlamında aşkını belirtmek için, o kıza olmuş olan aşkını belirtmek için siparişini veriyor.
Onıñ içün bu közden, bu közden yavaş-yavaş öyle bir közyaş töküle. Bunı toldıra bu hannıñ yüregidir.
Bahçesaray'da yine bir maket çalışmasıyla 15. yüzyıldaki Bahçesaray'ın temsilini izliyoruz. Ezan sesleriyle doğan güneşe ve maketteki ayrıntıların büyüsüne kapılmamak elde değil.
Sabah ezan sesi ve ışıklarla birlikte başlıyor. Sunum olarak da son derece özel olduğu için etkisinden uzun süre kurtulamıyorsunuz. İşte bir dönemlerde Bahçesaray bu kadar güzel, bu kadar renkli ve bunca camiyi içinde barındıran bizim Kırım Tatarları, Kırım Türkleri için çok bambaşka adreslerden bir tanesi.
Sırada kapısından girerken bile türlü türlü dersler veren Zincirli Medrese var.
Şu anda Zincirli Medrese'nin önündeyiz. 1500'lü yıllarda yapılmış olan önemli adreslerden bir tanesi. Özellikle bilim alanındaki çalışmalar ve eğitimlerin yapıldığı adreslerden birisi. İlk dersi de kapının girişinde veriyor. Buraya gelenler eğilerek girmek zorunda kaldıkları için önce saygıyı öğrenmiş oluyorlar. 906 senesinde, yani miladi 1500'de Hacı Giray Hanoğlu Mengli Giray Han tarafından yaptırılmış. Allah onun mülkünü dünyanın sonuna qadar devam ettirsin. Kapınıñ hemen üzerindeki kitabede de bu yazmaqta.
Zincirli Medrese ve civarındaki tarihi Kırım Tatarı olan görevli büyük bir coşku ve heyecanla anlatıyor bizlere.
Hoş keldiñiz Qırımda. Qırımnıñ eñ önemli yerlerden birinde bulunuyorsunuz. Belki de eñ önemlisidir. İnşallah, inşallah beğenirsiniz Qırım'ı, beğenirsiniz, aklınızda kalır ve ileride de hep her yıl buraya gelip devam edersiniz. Evet, şimdi burasını anlatayalım. Bahçesaray, Bahçesaray şehri biliyorsunuz siz, çok iyi biliyordursunuz. Duydunuz mu Türkiye'de Bahçesaray olduğundan? Biliyorsunuz, evet. Bahçesaray Kırım Hanlığı gibi bir zamanlar çok büyük bir devletniñ taht yeri edi, paytahtı edi, başkenti edi. Evet, ama Bahçesaray 16. Yüzyılnıñ başında qurulduğını biliyoruz. O zaman Kırım Hanlığı devlet artıq 100 yıl artıq vardı. 100 yıllıq devletniñ, Kırım devletiniñ taht yeri ne, neresi edi? İşte bu yer. Onı çoq az insan biliyor. Yani çoq az. Sovet döneminde bu yer aqıl hastanesiydi. Aqıl hastanesi. Yani 100 yıllıq devletniñ taht yeri aqıl hastanesi oldu. Evet. Psihonevroloji dispanser diyorlardı da. Evet. Qırım tatarlar dönüp başladıktan soñra artıq bu yavaş-yavaş hastalar bundan alındı ve şimdi burada hastalar yoq ve bu bu yer müzeye çevriliyor. Evet. 15 yıl önce mına bu duvar, bu hisar, bu duvarlar yapıldı, buradaki kabristanı yani korumaq içün. Artıq şimdi bunlara gerek yoq. Bunlar alınacaq. Bu yeni binalar görüyorsunuz. Bu şeyler de alınacaq. Ortada cami duruyor. 500 yıllık bir cami eñ azından. O bir restore edilecek. Onıñ yanında da binalar alınacaq. Şimdi arkasında bir bina görüyorsunuz. Medrese binası. O Türkiye yardımınen restore yapıldı. Sağ olsun Türkiye Cumhuriyeti, Türkiyeniñ yardımıyla. Şimdi bu türbe de, 500 yıllık bu yapı, türbe, ilk hanların türbesi, bu da restore yapıldı. Şimdi bu binanıñ arkasında da kalıntılarnı gördüñiz. Kalıntılar. Bu han hammamları kalıntıları. 5 yıl önce onların üstünde bina duruyordu. Yani bunlar hep yer örtülü edi, topraq örtülü edi. Biz buradan da bir şeyler bekliyoruz. Aslında saray Olması lazım burada. Saraynıñ qalımtıları. İsmi de Devlet Sarayı edi 500 yıl önce. İlk hanlarımızın qurduqları saray. Yani baqıñız, saray külliyesinde ne? Türbesi var, qabristanı var, camisi var, medresesi var, han amamları var. Amma saraynıñ kendisi nerede? İşte onı aramaq gerekiyor. Şimdi buradan da misal eki metro qadar topraq alınacaq. Arañızda bir arheolog olsa, keliñ burada, bir qaç yıldan soñ çalışırsıñız burada. Belkim size bir qısmet olur bu Devlet Sarayınıñ qalımtıları. Ya burada olabilir, ya da orda olabilir. Yani bu bizim bizim altımızda neler olduğunu biz daa tam bilmiyoruz. Araştırmaq kerek, qazı işleri yapmaq kerek. 1944 seneden soñra, biliyorsun, Qırım tatarlarını sürgün ettikten soñra, burada onların kültürü, medeniyetiyle ilgili her şeyi silinmek çalışıldı. Bütün Qırımdaki yer adları, yer isimleri değiştirildi. Bir buçuq biñ yer adı, bütün köyler, yani şimdiki siz gördüğüñiz köyler, onlar asıl isimler değil. Bu topraqnıñ tarihiyle ilgili isimler değil. Bu uydurma, avadan alınan isimler. Göz önüne alıñız, misal, İstanbul olsun ya da Eskişehir ve onıñ etrafında bir buçuq biñ qasaba ve yer adları eki yıl içerisinde değiştirilsin. Ve siz dönüyorsunuz, nerede Eskişehir, nerede İstanbul, nerede bilmem anda bu yüzlerce, yüzlerce. İşte Qırımda böyle şey oldu. Yer adları ile birlikte camiler, medreseler, saraylar, her şey, her şey mahvedildi. Qabristanlar bile qalmadı. Yani burada biñlerce, biñlerce qabristanlar vardı. Yüz biñlerce bu Qırımda yaşayan alimlerniñ, şairlerniñ, bina, devlet adamlarınıñ mahvoldu, mahvoldu. Amma yine de ve zaten millet de onıñ içün oraya gönderildi. Dönmemek içün gönderildi. Orada siñmek içün, orada yani yoq olmaq içün gönderildi. Amma Alla Teala yani bize bir daa şans berdi, bir fırsat berdi. Buraya keri, keri demek döndürdi bizni. Biz yeniden bunları açıyoruz ve kendimizni dünya tanıtmağa çalışıyoruz. Evet.
Zincirli Medrese civarında Eskişehir'den de bir ize rastlıyoruz. Odunpazarı Belediyesi'nin geçtiğimiz yıllarda yaptırdığı Mustafa Edip Kırımlı'nın nakledilen mezarı çıkıyor karşımıza.
Bu kabrin özelliği aynı zamanda bizim de ufak bir katkımız var Eskişehir olarak. Eskişehir Odunpazarı Belediyesi tarafından yaptırıldı 2009 yılında. Tabii burada herhangi bir restorasyon, burada herhangi bir şey yaptırmak açıkçası Kırım'ın çok böyle bütçe ayırabileceği ya da buna yönelik plan yapabileceği işler değil. Ancak Kalkınma Ajansı'nın, Türkiye'nin TİKA'nın desteğiyle olabiliyor. Böyle defin, anıt mezar işlerinde de Odunpazarı Belediyesi'nden, Eskişehir'den bir iz bulmak bizleri de oldukça mutlu ediyor.
Şimdi de Türk dünyasının babası İsmail Gaspıralı'nın evindeyiz. Dilde, fikirde, işte birliğin doğduğu binada yıllarca Türkçülük ideolojisi için çaba harcayan Gaspıralı'ya Eskişehir Kültür Başkenti olarak ödememiz gereken vefa borcunu da görmüş oluyoruz. Zemindeki rutubet sıkıntısıyla boğuşan binada Gaspıralı'nın el yazması eserleri bile tehlike altında ve korumasız.
Sevgili izleyenler, biliyorsunuz Türk Dünyası Kültür Başkenti'nin ilk sloganı ve tüm artık Türk dünyasında kabul gören dilde, fikirde, işte birlik, Gaspıralı'nın imza attığı bir düşüncenin, bir felsefenin aynı zamanda imzası. En nihayetinde Gaspıralı'nın Türk Dünyası adına önemini zaten biliyoruz. Ancak Gaspıralı'nın içinde bulunduğumuz ve yıllar boyunca, yaklaşık 30 yıl boyunca Tercüman gazetesini çıkardığı, kendi el yazılarının olduğu bu binanın bazı sıkıntıları var. Türk Dünyası Kültür Başkenti Eskişehir'in el atması gerektiğine inandığımız bazı sıkıntıları. Her şeyden önce nemle ilgili bir sorun var ve orijinal el yazılarının da saklandığı eserlerin olduğu noktada bu büyük bir sıkıntı yaratıyor. Buradaki bu orijinal eserler kaybolduğu takdirde gerçekten paha biçilemez, aynı zamanda bir değer kaybolmuş olacak. Buraya gerçekleştirilecek herhangi bir izole çalışması ya da yalıtım çalışmasıyla ufacık bir bütçeyle bu sorun aşılabilir. Burada görmüş olduğunuz birbirinden değerli Gaspıralı'nın kendi el yazısıyla Türk dünyasının neredeyse tamamına ulaştırdığı eserleri koruma altına almamız gerekiyor. Şimdi müze olarak kullanılan Gaspıralı'nın evinde nem sorunundan bahsetmiştik. Burada yetkililerden de bilgi aldık. Aynı zamanda binanın yavaş yavaş çökmeyle ilgili de bir sıkıntısı var. İçeri kısımda yine yer yer çatlaklar gözleniyor. Sorun gerçekten son derece ciddi ve önemli bir sorun. Böylesine değerli bir şahsiyet adına, böylesine önemli bir adreste az önce de belirttiğim gibi böyle bir sıkıntıyı bertaraf etmemiz gerekiyor. Türk Dünyası Kültür Başkenti Ajansı bünyesinde yetkililere de buradan seslenmiş olalım bir kez daha. Nasıl Gaspıralı Türk Dünyası fikrini ortaya attıysa, yıllar boyu birçok fedakarlığa katlanarak böyle bir mücadele sergilediyse, biz de Türk dünyasına sahip çıkacak bir şehir olarak bana kalırsa bu önemli işe imza atmalıyız. Seferberlikle bu binaya gerekli çalışmaları gerçekleştirmeliyiz.
Yakın tarihe kadar Kırım'ın en önemli eksiklerinden biri Türk şehitliğiydi.
Binbir sıkıntı sonrasında yapılan Türk şehitliğimizi Kırım'a gelmişken ziyaret etmeden gitmiyoruz.
1853-1856 3 yıl süren bu süreçte pek çok Kırım Türk'ü de Kırım Savaşı'nda şehit düştü. Ve uzun mücadeleler sonrasında ancak geçtiğimiz yıllarda Kırım'da bir Türk şehitliği oluşturulabildi değerli izleyenler. Temsili olarak bir anıt ve hemen arkasında şehitlerimizin kabirleri onların anısına burada. En azından verilen mücadelede Kırım Türklerinin de Türk şehitlerinin de olduğunu burada dosta düşmana herkese bir şekilde gösteren son derece özel bir adres. Bir kez daha aziz şehitlerimizin ruhları önünde saygıyla eğiliyoruz.
Öğrencilerimizle birlikte şimdi de Rusların sıcak denizlere inmesine olanak sağlayan ve tarihi kuşatmasıyla ünlü Sivastopol'deyiz. Bir tarafta masmavi deniz, bir tarafta adım başı karşımıza çıkan cadde üzeri festivallerle keyifli dakikalar yaşıyoruz.
용기, 패기, 똘끼, 멋쟁이 말이야. 너가 듣고픈 말 하고픈 게 난데 말이야. Damn girl, you so freaking sexy. Motherfucker gentleman. Motherfucker gentleman.
Az önce de belirttiğim gibi Ruslar, Ukraynalılar kendi tarihlerine fazlaca önem veriyor. Belki de geçmişinde bizimki kadar öykü, bizimki kadar değer olmasa bile ona sahip çıkma adına oldukça gayretliler. Buraya saray deniyor. Aslında hani saray dediğinizde belki çok daha büyük bir eser kafanızda canlanıyor ama burası Masandra Sarayı. 3. Alexander'ın, Çar'ın yazlık olarak kullandığı adreslerden bir tanesi. İçeride bizim öğrencilerimiz şimdi nasıl bir işleyiş var, o dönemdeki eşyalar nasılmış, onlar hakkında biraz fikir sahibi oldular. Hani büyük bir atraksiyon, birazcık amiyane bir tabirle yok ama onu satma konusunda oldukça yetenekliler diyebiliriz. Gezimizin son saatlerinde Kırım'ın Bodrum'u olarak tabir edilen Yalta'dayız. Bu ünlü tatil merkezinin uzun ince meydanında kısa bir tur atıyoruz.
Kırım gezimizin artık son saatlerindeyiz. Yalta Limanı'na uğradık. Yalta Limanı'nda da yine Kırım sokaklarında olduğu gibi Ukraynalı ve Rus vatandaşların eğlenmeyi ne kadar çoq sevdiğini gösteren emareler bulmak mümkün. Gördüğünüz gibi toplu halde yine bir Lenin meydanında çoq keyifli danslara imza atabiliyorlar. Onlar için böylesi etkinlikler, gösteriler son derece sıradan ve normal. Hemen her hafta sonunda bu meydanda benzeri görüntüleri bulmak mümkün.